Peki kolay bir şeyle başlangıç yapalım. Bana lezzetli bir makarna hazırlayın. Ha, çok kolay ya. Bunun için sade spagettiye ihtiyacım olacak. Hayatımda daha önce hiç böyle bir şey pişirmemiştim ama sanırım başarabilirim. Ama tüm spagettiyi o küçük tavaya nasıl sokacağım? Evet, zor bir durum. İzle ve öğren. Sadece spagettiyi kırmanız gerekiyor. O zaman kesinlikle sığacaklar. Şimdi pişirmeli ve orada karıştırılmalı. Aa, düşündüğümden daha kolay. Aa, kahretsin, spagettilerim karardı. İğrenç.
Oops.
Tencereye mi attı? Evet, sanırım kesin olarak kimin kaybedeceğini biliyorum. Kimi kazanacağını da biliyorum. Ben bu küçük tencerenin yerine büyük bir tava kullanacağım. Üzerinde taze domatesler kızartacağım. Evet, nasıl da güzel kokuyor. Ve şimdi biraz spagetti ekleyebilirsin. Gerçek makarna böyle hazırlanır. Saçmalık. Suyu boşaltmayı unuttun. İşte böyle yapılır. Ay, hiçbir şey göremiyorum. Gözlüklerimi silmek için bir şeye ihtiyacım var. Betty, umarım senin için sakıncası yoktur. Şef kıyafetim bunun için değil. Onun için de en lezzetli yemekleri pişirdim ben. Tamam, tamam, aynen. Bunun için kıyafete ihtiyacım yok. Torunumu lezzetli makarnayla sevindireceğim. Peki ben ne yapacağım? Tabii ya, neden eski bir spagetti tarifi kullanmıyorum? Sadece iki paket noodle almalı ve kettle'da pişirmeliyiz. Hızlı, basit ve çok lezzetli. Pişmesini izlemek çok ilginç. Değil mi büyük anne? Evet, orijinal yöntem. Ben ise spagettiye biraz rendelenmiş peynir ekleyeceğim. Böylece yemeğim daha da lezzetli olacak. Ne kadar özensiz. Bunların hepsi güzellik duygusuyla yapılmalıdır. Biraz sosis de işe yarayabilir. Herkes onu sever. Sadece bu kokuyu hissedin. Sanırım benimki de hazır. Biraz ketçap eklemenin zamanı geldi. İşte bu. Paige, tadına bakma zamanı. Afiyet olsun torunum. Sonunda buradaki her şey çok lezzetli. Sadece kettle'daki su noodle beni biraz korkutuyor. Sanırım tatmaya oradan başlayacağım.
Iy, bu iğrenç bir şey. Şimdi en sevdiğim sosisli makarnayı deneyeceğim. Hmm, bu tamamen farklı bir konu. Sucuklar çok lezzetli. Kazanmak için son bir yarışmacı kaldı. Hmm, peynirli spagetti. Hiçbir şey bundan daha lezzetli olamaz. Büyük anne sen kazandın. Kazanacağımı biliyordum. Benden öğrenin. Bu gerçekten çok lezzetli. İkinci turda bana böyle bir kurabiye hazırlamanızı istiyorum. Shrek'teki gibi. Ne? Peki bunu nasıl yapacağım? Çok kolay. Belki zaferi hemen bana vermelisiniz. Daha neler? Ay, yaşlanmış boynumu böyle esnetmemeliydim. Önce unu elemeniz gerekiyor. Ve tabii gerekli baharatları ekleyin. Tarçın olmadan olamaz. Peki ya şeker? Baksana. Kurabiye şekersiz yapılır mı hiç? Sanırım unla başa çıkabilirim. Ya da çıkamam. İşte şimdi tüm yüzüm un içinde. Ne iğrenç bir şey. Evet, öyle. Gerçekten berbat. Neyse, şekeri de unutmadım zaten. Sadece erimiş tereyağına eklemeniz gerekiyor onu. Ve tabii ki iyice karıştırın. Tamam, devam edelim. Yağ erittim. Biraz şeker ve karıştırmaya devam ediyorum. Ortaya çıkan karışımı una eklenmesi gerekiyor. Bundan sonra tüm bunları bir karıştırıcı ile çırpın. Tereyağını unutmadım. İşte böyle bakın. Çok iştah açıcı dilimler. Ama ellerimle çırpacağım. Çünkü kurabiyeleri sevgiyle pişirmem gerekiyor. Tabii ki şurubu da unutmalıyım. Bu yağla nasıl çalışılır ki? Açamıyorum ya şunu. Ay, çok kaygan. Bu yüzden elinden kaçmaya çalışıyor. İşte bunu söylüyordum. Ama neyse, bu işi karıştırmak için bir elim bile yeterli.
Hamurum neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey onu düz bir krep haline getirmek ve sonuçta ortaya çıkan krepin ölçülmesi de çok önemlidir. O zaman kaç tane kurabiye alacağımı tam olarak bileceğim. Ben ise bunun için kalıp kullanıyorum. Böylece kurabiyeler çok daha pürüzsüz olacak. Çok güzeller. Sadece onu fırına göndermek kaldı. Vay canına, neredeyse her şey hazır. Diğerlerine nasıl yetişebilirim? Sanırım benim de hamurdan kurabiye yapman zamanı geldi. Bu işle kesinlikle başa çıkabilirim. Bu çok kolay bence. Oyun hamuru gibi sanki. Şimdi çok güzel bir adam yapacağım. Bence mükemmel. Ay, ay çok tatsızmış ya. Benim adamım hazır. Onun evi de hazır bu arada. Kurabiyeleri fırına göndermenin zamanı geldi. Peki ne zaman pişecek ya? Tadam! Bakın ne kadar güzel görünüyor. Harika olmuşlar. Ben de yine de çok daha havalı. Ay, bunu bir gece görsem uyuyamazdım bir daha. Neyse, kurabiye adamım için bir ev dikme zamanı. Baksanıza, bu evin tüm detaylarını kurabiyelerle yaptım. Böylece daha sonra onu da yiyebilir. Bu evi bir baktığımda yeni yıl havamında oluyorum. Renkli kurabiyeleri gördüğümde de aynısı oluyor. Şekerlere bayılırım. Çok lezzetliler. Aa, tabii ya. Gözler için şekere ihtiyacım var. Ben de neredeyse tüm paketi bitiriyordum. Vay canına. Şef Betty bayağı kendini bile açtı. Haklısın, gerçek bir yeni yıl cenneti yapmış. Vay canına, bu zencefilli ev. Ve bir sürü kurabiye. Bu da ne tür bir canavar? Umarım en azından lezzetlidir. Ay, ne kadar kuru. Bu hiç iyi değil. Ama ortadaki kurabiyeyi gerçekten çok beğendim. Aa, ayrıca gerçekten çok lezzetli. Pekala, şimdi zencefilli evi tatmaya başlamanın zamanı geldi. Sanırım onun kapısından başlayacağım.
Vay canına. Buna direnemiyorum. O kadar lezzetli ki bütün evi yutmak istiyorum. Ve tabii ki tüm yaşayanlarını da. Bu dünyadaki en lezzetli şey. Böyle lezzetli evler oluyor mu? Evet. Evi harabeye dönüştürdüğüm için çok üzgünüm. Ama bu gerçekten çok lezzetli. Betty, bu sefer sen kazandın. Tabii ki bu ilk saniyeden anlaşılmıştı. Tatlıyı da yedim. Şimdi bir corn dog istiyorum. Bununla çalışabilirim. En azından sosisleri nasıl pişireceğimi biliyorum. Bildiğim en kaliteli sosisler kullanacağım. Sosis mi? Bu iğrenç. Başka bir şey, gerçek bir sucuk. Bu gerçekten çok lezzetli olacak. Burada pişirecek bir şey yok bile. Sucuğu bir çubuğa koyup yağ daldırmamız yeterlidir. Sorun beklemediğim yerden geldi. Bir ambalaj sosis nasıl açılır ki? Neden bunu yapamıyorum? Küçük bir çocuk bile bununla başa çıkabilir. Bu çok basit bir şekilde yapılır. Aa, orada özel bir yer olduğunu bilmiyordum. Vay be, yemek yapmak kesinlikle benlik değil. Bahse girerim, sosisler masaya düşmeden sosu pişirebilirim. Onun tarifini ezbere biliyorum. Yumurta ekledik ve şimdi biraz süt. Ve şişler hazır. Sosisler üzerlerine düşmelisiniz. Şimdi her sosisin ortaya çıkan sıvıya iyice daldırmamız gerekiyor. Sonra onları kaynar bir yağa koyun. Aynı şeyi sucuğumla yapacağım. Bu gerçekten çok kolay. Benim de şu küçük sosislerimi yerden toplamam gerekiyor. Ay! Çok acıtıyor. Fare kaplanının burada ne işi var? Burada hiç fare yok ki. Aa, peynir mi? Tabii ya. Neden sosise biraz peynir eklemiyorum? Çok lezzetli olacak.
Yeah, baby.
Şimdi yağı da doldurabilirsiniz. Bence müthiş oldu. Ay! Fışkırıyor. Evet, her tarafa uçuyor. Korkaklar ve sadece yağ. Onun nesi kötü?
Corn dog hazır. Geriye kalan tek şey onları güzel bir servis için hazırlamak. Örneğin onlardan sevimli ayıcık yavruları yapabilirsiniz. Ve kulakla yüzlerini yapmak için peynir kullanacağım. Tabii ki çok iyi kaliteli bir şey. Ve tabii ki sosları unutmamalıyız. Onlarla daha lezzetli olacak. Vay canına. Torunum bundan hoşlanacağı kesin. Bende de ona peynirli bir sürpriz bekliyor. Ama biraz ketçap da fazla olmaz. Hazır. Beş, tadına bak kuzum. Vay canına, tüm corn doglar ne kadar iştah açıcı. Ama bu kocaman olanla başlayacağım. Onu doğru düzgün kaldıramıyorum ya. Ay, burada sucuk var. Sosis gerekiyordu ama. Bu sevimli ayıları denemenin zamanı geldi. Sanırım soslar onları daha da lezzetli hale getirecek. Hmm, inanılmaz. Hem lezzetli hem de güzel. Kazanmak için son bir yarışmacı kaldı. Vay canına, bu peynir. Bu gerçekten harika bir sürpriz. Belki de bugünün en iyi corn dog'u. Evet, bir yerlerde kazanabileceğimi biliyordum. Nefis. Çikolataya karşı sakız. Kimin kazanacağını görelim. Bu sorunun cevabını biliyorum zaten. Bak ne kadar havalı bir çikolata makinem var. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Burada çok fazla şey var.
Yes.
Bende de sakız makinesi var. O çok ağır. Vay canına, burada bir sürü var. Çok heyecanlıyım. Almak için bu kolu çevirmeniz gerekiyor. Deneyeceğim. Harika, işe yarıyor. Yeşil sakızın tadı nasıl acaba? Hmm, bir elmaya benziyor. Keşke içinde bir dolgu olsaydı. Of ya, yokmuş. Ama yine de lezzetli. Mary, sakızımın nasıl uzandığına baksana. Bu çok komik. Harika. Belki başka bir şeyi tatsan. Bu harika bir fikir. Ama bu kolu hiçbir şekilde çeviremiyorum. Sıkıştı sanırım. Haklısın, çalışmıyor. Ama bir çıkış yolu olmalı. Makinenin sökülebileceğini düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Umarım haklısın. Harika, işe yaradı. Sensiz ne yapardım Mary? Bunu teşekkür yerine al. Ben de kendim için bir tat seçeceğim. Hatta daha iyisini yapacağım. Hemen birkaç tane alacağım. Vay canına, bu çok daha lezzetli. Ağzıma daha fazla sakız sokmaya çalışacağım. Hoşuna gittiğine sevindim. Boşuna uğraşmadık yani. Umarım makinem beni hayal kırıklığına uğratmaz. Galiba çikolatayı almak için düğmeye basmam gerekiyor. İşe yaramıyor.
Vay canına Twix. İyi bir vuruşun var. Aferin sana. Bunun böyle çalıştığını hiç düşünmemiştim. Harika, kesin çalışıyor. İki tane çikolatam var artık. Durma zamanı değil, devam edelim. Kendimi kaptırdım. Bu çok heyecan verici. Ne kadar çok şey var. İyi iş çıkardın. Çikolatamı almak için tüm gücümü kullandım. Şimdi onları telafi etme zamanı. Aman tanrım, ne kadar lezzetli görünüyor. Bu çikolata ağzımda yumuşacık bir bulut gibi eriyor. Çok sevindim. Hmm, bak ne kadar karamel var. Bu yüzden Mars'ı seviyorum. Ama Twix'i çıtır çıtır kurabiyeleri için seviyorum. Oh evet. Her zamanki gibi benzersizler. İkinci tura geçebiliriz. İki çeşit çikolatalı. Sadece bir tane kaldı. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi çok üzücü. Makinede hiçbir şey yok mu artık? Hadi çalış. Yine istiyorum. Mary nasılsın? Her şey yolunda mı? Çikolata sevgisi bir gün onu mahvedecek. İyi ki zamanında durabiliyorum. Bir sürü sakız var. Onlara sayamıyorum. Bu inanılmaz bir şey. Bak Kate, ne kadar güzel ve kırılgan bir çikolata yapısı var. <laughs> Nefes almaktan bile korkuyorum. Onu düşürmekten korkuyorum. Ama denemelisin. O yüzden harekete geç. Haklısın. Bu arada oldu. Hoşuma gitti bile. Geriye kalan her şeyi mahvetmek istiyorum. Süper. Ve biraz daha, tamam, başardım. Bu hiç de zor değildi ama çok heyecan vericiydi. Şimdi senin sıran. Benim sıram. Bak, ben de başarıyorum. Bu ne kadar harika. Sanırım şimdi her şeyi deneyebiliriz. Haklısın. Bir dakika bile kaybetmeyelim. Sakızın çok güzel görünüyor. Pembeye bayılırım. Hmm, yumuşacık ve tatlı. Tıpkı sevdiğim gibi. Çikolatamı tatmak için sabırsızlanıyorum. O da çok iyi görünüyor. Ne kadar yumuşak olduğuna bak. Çok kolay kırılıyor. Vay canına, tadı çok sütlü. Şanslıyız. Kate, bir şey buldum. Planıma bayılacaksın. Sadece dahice. Seninle gurur duyabilirim. Hiçbir şey daha iyi olamaz. Hadi başlayalım. Haklısın. Ben atıyorum, sen yakalıyorsun. Tamam. Yakaladım. Şimdi değiştiriyoruz. Ağzını daha geniş aç. Kahretsin, giremiyor. Bu ne ya? Sakin ol Mary. Bugün açıkça benim günüm değil. Şanssızım. Bu nasıl bir şey ya? Yakında sabrım patlayacak. Hemen doğrulukla ilgili sorununuz olduğunu söylemeliydin. Bir kez bile vuramadın. Çikolata yere uçması daha iyi.
Nutella bir şanstır. Çikolataya bayılıyorum. Ben de tüpte sakız aldım. Bu da fena değil. Bence çok sıra dışı görünüyor. Diş macununa benziyor ama eminim tamamen farklı bir tadı vardır. Haklıydım. Bu harika. Üzgünüm Mary ama şimdi biraz ısırmam gerekiyor. Süper, böyle bir sakız beklemiyordum. Acilen bir takviye ihtiyacım var. Daha fazlasını istiyorum. Ama bunu çok istiyorum. Neredeyse bitti. Olamaz. Neyin peşindesin Kate? Onu keseceğim. Eminim içinde hala sakız kalmış. Sadece onu alamıyorum. Harika. Boşuna uğraşmadım. Bu güzel bir ödül. Ne kadar da hoşuma gitti. Kelimelerle anlatamam. Tamam, benim de Nutella'yı deneme zamanım. İşte sadece onu nasıl açacağım? Yaşasın, sonunda işe yaradı. İşte bir engel daha. Onunla kolayca başa çıkabilirsin Mary. Neyse ki haklıydın. Bak işte benim çikolatam. Öyle değil mi güzel? Evet, sadece yüzüme sürme. Kusura bakma, bu çok fazla duygudan kaynaklanıyor. Onu aldığıma çok sevindim. Bunun lezzetli olduğuna şüphem yok. Seni durduramayacağım. Evet, aynen gördün. Mary, çikolatalının içindesin. Şimdi fark ettim. Ya tatlılarımızı birleştirirsek? Sakız ve Nutella mı? Deneyebiliriz. Bence sıra dışı bir şey ortaya çıkacak. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Süper. Yani planın işe yarıyor. Sakızı şişirmeye çalışacağım. Belki çikolataya dönüşür. Tabii ya. Bu mutlaka denenmeli. Ne haber Mary? Üzgünüm, kendimi tutamadım. Böylece balonu patlamak çok istedim. Ne oldu ya? Çok eğlenceliydi. Hepimiz kirlendik ve buna bayıldım. Devam edelim. Tabii. Bu renk sana çok yakışıyor. Kinder sürpriz fena değil. Vay canına, bu da ne böyle? Uzun sakızlar. Gerçekten çok güzel görünüyor değil mi? Hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim. Çikolatalı yumurtanı denemeye hazırım. Umarım içinde hediye de vardır. Vay canına. İki tane var galiba. Sanırım bununla başlayacağım. Harika. İçeride bir oyuncak var. Yumurtanın içinde bir hediye olduğunu biliyordum. Parçaları toplamalıyız. Bence bu zor değil. Vay canına, ne tatlı bir ayı. Tacı da var. Neredeyse diğer oyuncakları unutuyordum. Onlarla tanışma zamanı. Süper. Bu da iyi görünüyor. Göster bakalım Mary. Bu benim için. Teşekkürler. Harika. Hoşuna gittiğine sevindim. Yumurtanın diğer yarısında ne olduğunu görme zamanı.
Hmm, kremalı çikolata topları süper. Tadına bakacağım. Çok çıtır çıtır. Mükemmel, tam kalbime güçlü bunun tadı. Neyse ki daha fazlası var. Evet hatırlıyorum, çok şanslıyım. Sanırım bu şekilde yiyeceğim. Burada bir kaşığa bile gerek yok. Başarıyorum. Ben de sakızlarımı deneyeyim bari. Neyle başlasam? Bunu seçeceğim. Hmm, tatlı. Tıpkı sevdiğim gibi. Tadı daha parlak hale getirmek için daha fazla sakız almam gerekiyor. Bu sayı tam gereken. Evet, çok zengin bir tadı var. Görünüşe göre kendinden geçmişsin. Bak Mary, ahtapot gibi görünüyorum. Aynen birebir. Ne kadar eğlenceli. Yine istiyorum. Sakızlarımı sevdim. Şimdi bu kısım bana küçük geliyor bile. Sana bu kadar çok şey girebileceğini bilmiyordum. Büyük bir balonu şişirmek için gerekiyor. Hazır ol, onu şimdi göreceksin. Vay canına, gerçekten çok büyük. Belki de durmanın zamanı. Kate, beni duyuyor musun? Burası çok az yer oluyor. Bu bir patlama. Sana söylemiştim. İyi misin?